Arkadaşlar elimize bir tier list geçti ve bu tier listi sizlerle birlikte dolduracağız. Öncelikle Dortmund geldi. Dortmund şahane bir takım bana kalırsa. Inter şahane bir takım. Marsilya normal. Çok kötü değil. Yani kötüye alırım. Çok kötü alırım. Brighton. Bence Brighton normal bir takım. Real Madrid tabii ki de Goat bir takım. Köln. Ya Köln seviyorum ama kötü takım alacağım. Sporting Lisbon bence normal bir takım. Celtic kötü. Kötüye alacağım. Atletico Madrid. Yani Atletico Madrid deyince zaten şahane geliyor. Ya şimdi aklıma şey geldi ya. Çöp takımlara bunları atıyorum ben otomatik olarak. Hiç isimlerini bile söylemeden. Porto, bence Porto normal bir takım. Schalke, Schalke'nin bir ara çok iyi döndüğü şey vardı. Normal bir takım. Juventus şahane bir takım. Liverpool şahane bir takım. Çöp takım alıyorum. Ben City'yi kötü takım alacağım. Çünkü yani City sadece hani Arapların yönettiği bir proje olduğu için ben City'yi sevmiyorum fazla. United kesinlikle Goat takım. Çöp takımları alıyorum. Real Betis bence kötü takım. Alalım ne yapalım. Benfica. Benfica bayağı iyi zamanları oldu. Normal bir takım alabilirim. Napoli bence, Napoli'nin durumu iyi ama elendiler sonra ortada. Ben yine de yani şahane takım mı desem normal takım mı desem bilemedim. Ben buna şimdi şahane de bırakacağım. Sonra da değiştirebilirim. Normal bir takım. Arsenal şahane bir takım. Chelsea bana kalırsa Goat bir takım fakat bu aşağıdaki tier listeki yaptığım takımlara şey olacak. O yüzden bu hani kendime göre sıralamamı belirtmem lazım. Kendi hani sevdiğim futbol takımlarına göre yapıyorum. Yani yok sonra gidip de hani şey yapmayalım. Barcelona bu arada direkt Goat takım alırım. Milan'ı da Goat takım alırım çünkü çok iyi şeyler yetişti. Bayağı bir çok iyi bir takım. Lyon bence fazla iyi bir takım değil. Yani Juninho olsa iyiydi evet ama şu anda durumları fazla iyi değil. Bence kötü takım. Yani Real Sociedad çok güzel bir şey yakaladı, uyum yakaladı ama ben normal bir takım olarak görüyorum. Valencia bence kötü takım. Villarreal de aynı şekilde. Celta Vigo da bence. Celta Vigo çok kötü bir takım. Ondan sonra zaten bu takım fazla ismini bilmiyorum. Real Rising'miş. Bunları atıyorum direkt. Hatta şöyle atayım onları ben.
Yani öyle düşürür ya. O kadar takım bulamadım. Ondan sonra Roma. Bence Roma normal bir takım. Bana kalırsa Paris şahane bir takım diyebilir miyiz? Bu da aslında bir Arap projesi. Yani ben bu şeyi fazla sevmiyorum takımları. Ama Mbappe falan var. Yani normal bir takım alırım. Şimdi Tottenham var. Tottenham'ın bir şeyde Eden Hazard'da çekeceği var. O yüzden ben kötüye alacağım bunu. Newcastle yani. Newcastle'ı da kötüye alıyorum. Leicester City kesinlikle şahane bir takım. Leipzig, yani Leipzig'in şimdi kötü takımı alamam yani. Normal bir takım aslında. Ama buradaki Newcastle falan şu olacak gidecek. O yüzden ben bunu da kötü takım alıyorum. West Ham, ya West Ham'a çok kötü verebilirim ya. Atletik Bilbao da aynı şekilde. Listemiz bu şekilde oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bu arada unutmadan şöyle birkaç da yenilik yapalım liste çünkü çok yanlış bir liste oldu. Bundan emin oldum şimdi. Şimdi arkadaşlar öncelikle Goat takım deyince şöyle aklımıza şunlar gelir. Çünkü bir tane 1945 yılında bir dayı vardı. Ondan geldi aklıma. O yüzden bıyıklı bir ressam vardı. Ondan kaynaklı buraya koymam gerekiyor. Yoksa kötü şeyler yaşanır. Ya bence Goat takım deyince aklıma Real Madrid, Manchester United, Chelsea, Barcelona, Milan, Inter, Bayern Münih geliyor benim. Goat takım deyince bunlar geliyor sadece aklıma. Kötü takımlar deyince Köln'ü, Celtic'i ekledim. City'yi eklememin sebebini zaten anlatmıştım. Yani City gibi bir takımı sevmiyorum. Yani böyle bir projeyi hani gözüm tutmuyor. O yüzden City'yi sevmiyorum. Zaten hani insanlık hali, insanlar sevdi sevmedi takımı ayırabilir, eleştirebilir. Real Betis'i de sevmiyorum. Ya o kadar başarılı bir kulüp değil en azından. Lyon aslında eskiden çok başarılı bir kulüp. Fakat şu anda baktığımız zaman şu anda da durumları kötü değil. Fakat yani eski performansı veremiyorlar. O yüzden kötü takım aldım. Valencia'ya da dediğimiz gibi zaten kötü takım. Villarreal'de. Tottenham aslında bir normal almayı düşündüm. Hatta Tottenham'da Newcastle'ı ve Leipzig'i normal alabilirim. Buradan Brighton'ı aslında kötü takım olarak alacağım. Ya Brighton iyi ama hani listedeki takımlara göre bakarsak normal olabilecek bir takım değil bana kalırsa.
Onun dışında listede herhangi bir değişiklik yapmayı düşünmedim. Leicester City bayağı sevdiğim bir kulüp orada. Arsenal de öyle, Napoli de öyle, Liverpool. Yani Liverpool aslında çok fazla sevmiyorum ama yine de sevdiğim bir kulüp. Juventus'u da severim. Aslında Juventus'u Goat takımı yapmayı düşündüm ama sonradan vazgeçtim onun için. Yani Atletico Madrid'i şahane takım olarak aldım. Seviyorum ama o kadar değil. Dortmund yani iyi takımdır ama bir yerden sonra gidemez benim listemde. Çöp takımlar kötü, çok kötü, kötü, normal, şahane, Goat takımlar derken bu videoyu da bitirdik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.